Merhaba değerli dostlar, ben Yaşar ATEŞSOY. Yayındaki bugün on üç Mayıs iki bin yirmi Çarşamba. Liderya kanalıyla İnsandaki Derya'ya hoş geldiniz. Konu başlığımız üç sorudan ibaret ve şöyle. Çocukluğumuzda yaşadığımız bayramları hatırlayıp anlatarak mı yaşayacağız? Yoksa çocuklarımızın yaşayacağı bayramları hazırlanmak için mi yaşayacağız? Ve bunu nasıl yapacağız? Bu üç soru için cevapları yeni bir örnek vaka analizi çalışmasıyla bulmaya gayret edeceğiz. Analiz çalışmasında beş insani değeri öne çıkartacağız. Ruh, akıl, irade, vicdan ve adalet. Örnek vakamız bir Kızılderili reisinin bilgeliğini anlatıyor. Şöyle. Kızılderili reisi kabilesiyle birlikte, halkıyla birlikte bir yolculuğa çıkar. Herkes at sırtında, en önde liderleri son sürat gidiyorlar. Düz bir ovanın ortasına geldiklerinde lider birden atını durduruyor ve yere iniyor, bağdaş kurup oturuyor. O böyle yapınca ardındaki bütün halkı da duruyor, iniyor ve onun gibi oturuyorlar. Hemen yanındaki adamları, yardımcıları, danışmanları, özel kalem müdürü, genel sekreteri meraklı bakışlarla reise sorarlar. Hayrola reis, mola mı verdik? Hayır, mola vermedik. Birini mi bekliyoruz? Hayır, hiç kimseyi beklemiyoruz der reis. Peki bir tehlike mi sezdik de durduk? Yo, bir tehlike de sezmedik. Peki neden hedefimize son sürat giderken, hızımızı almışken hızımızı kestin ve bizi durdurdun diye sorar yardımcıları. Reis bilgelik dolu şu cevabı verir.
Öyle hızlı gidiyorduk ki, öyle hırslı gidiyorduk ki ruhlarımız geride kaldı. Onu bekleyeceğiz. Değerli dostlar, örnek vaka öykümüz böyle. Şimdi liderlik bakışı ile bu vakayı analiz ederken kullanacağımız kelimelere, bu kelimelerin ve deyimlerin anlamını altını çizerek düşünmek çok önemli. Çıkartacağımız sonuçlar şu şekilde olabilir. Bir, hepimizin hayatımız boyunca bildiğimiz gibi acele işe şeytan karışır. İki, dur hele bir dinlen bakalım. Kendimize gelelim ve sakin olalım hanımlar, beyler. Üç, oturalım da aklımız başına gelsin hele. Akıl akıldan üstündür. Dört, birlikte beraber konuşalım, danışalım, istişare edelim, müzakere edelim ve birlikte karar verelim. Birlikte durum değerlendirmesi yapalım. Beş, vereceğimiz kararı duygularımızla değil, aklımızla yönetmeyi tercih edelim. Altı, bize merhamet etmiyorsan bari kendine merhamet eyle. Yedi, kontrol edilemeyen hız da, kontrol edilemeyen hırs da tüketir, bozar ve yıkar. Değerli dostlar, bu örnek vaka çalışmamızdan çıkardığım düşünce notları da şu şekilde. Bir, hayat yolculuğumuzda bazen öyle hızlı gideriz ki ruhlarımız geride kalır ve bunu fark etmek çok zor olur. Ve fark ettiğimizde de geç kaldığımızı görürüz ve bu pek işe yaramaz. İki, ruh insanlar içindir. Bitkiler ve hayvanlar sadece canlıdır. İnsanlar ruh sahibi canlılardır. Yaratıldığımızda bize bağışlanan ruh nimetinin üç bileşeni vardır.
Akıl, irade ve vicdan. Bunları bir arada ve uyumlu, dengeli kullanmak bizi insan eyler. Üç. Bir işi, bir planı, programı veya yolculuğu ruhsuz halde yapıyor ve yürütüyorsak eğer, akıl, irade ve vicdan üçlüsünden de mahrumuz demektir. Yani planımız, programımız, yolculuğumuz ve işimiz akılsız, iradesiz ve vicdansız bir haldedir. Yaptığımız işler de böyle. Dört. Akıl, irade ve vicdan birliği ve uyumu dengeyi sağlar. Dengeyi yani adaleti sağlar. Sonraki programlarımızda bu konulara özel olarak yer vereceğiz, kullandığımız kavramlara, deyimlere. Değerli dostlar, bir, hayat yolculuğumuzda kişisel ve toplumsal bir değişim ve dönüşüm süreci yaşıyorsak eğer, ya da Covid on dokuz salgını gibi küresel bir afetin tahribatı ile mücadele ediyorsak eğer, iki, bu değişim ve dönüşüm sürecini kendimiz ve herkes için doğru ve gerçek bilgiyle, sevgiyle, barış ve umutla da beslemek gerekir. Çocukluğumuzda yaşadığımız bayramları mazi madenciliği yaparak, tatlı tatlı hatırlayarak, acı tatlı hatırlayarak anlatmak çok güzel geliyor bize. Çocukluğumuzda yaşadığımız bayramlar geçti. Peki ya çocuklarımızın yaşayacağı bayramları nasıl hazırlıyoruz? Aklediyor muyuz? Düşünüyor muyuz? İdrak ediyor muyuz? Çocuklarımıza merhametle yaşayacakları bir dünya hazırlıyor muyuz? İki, bu değişim ve dönüşüm sürecini kendimiz ve herkes için doğru ve gerçek bilgiyle, sevgiyle, barış ve umutla da beslemek gerekir diye bunu özellikle tekrar ediyorum. Üç, bu değişim ve dönüşüm sürecinde yetkili ve sorumlu bir yerde isek eğer, kendimiz ve herkes için Umudun liderliğini yapabilmek gerekir. Umudun liderliği, sorumlu liderlik yapabilmemiz gerekir. Dört. Ailede, iş yerinde ve kamu hizmetlerinde umudu çoğaltmak, güçlendirmek ve yaşatmak bizim sorumluluğumuzda. Özetle akledelim ve düşünelim. Akıl, irade ve vicdanın uyumu içinde. Değerli dostlar, bugünlük bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki buluşmamızda yeni bir örnek vaka analiziyle daha çok cevap bulacağız. Allah sizi var eylesin, sevdiklerinize yar eylesin.